Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Deistsen ver elini. Çünkü kurtarılmaya ihtiyacın var. Konumuz deizm. Deizm nedir, ne değildir? Bunu bir inceleyelim. Yaratan bir tanrı var. Fakat dünyaya ve içindekilere müdahale etmiyor. Netice itibarıyla deizm dediğimiz şeyde tanrı var, peygamber yok, kutsal kitaplar yok, ahiret yok, cennet yok, cehennem yok. Yaratıcı tanrı dışında hiçbir şey yok ve o tanrı dünyaya ve içindekilere müdahale etmiyor. Böyle bir inanç sistemi. Peki bizim deizmle problemimiz ne? Neden bu konuyu inceliyoruz? Anne babası yedi ceddi Müslüman olan gençler neden deizme meylederler? Bugün 20 yaşındaki bir genç Müslümanım elhamdülillah derken yarın neden ben deist oldum diyor. Biz bunu merak ediyoruz. Her türlü günahı rahatça işleyip vicdan azabı duymamak için kolaya kaçmayı tercih ediyor bazı gençlerimiz. Çünkü anne babasından aldığı bir kültür var. Yıllarca inandıkları Allah'ı reddetmeyi içlerine sindiremiyorlar. Fakat rahatça da günah işlemek istiyorlar. Bu ikisi arasında kalmaktansa yaratıcı Tanrı bir kenarda dursun ama bizim işimize karışmasın gibi bir vehme kapılabiliyorlar. Deist gençler, sizin inanç sisteminize ciddi itirazlarımız var. Deistlerin tanrısı biz Müslümanlara göre çok merhametsiz. Bunu örneklendirmeye çalışalım. 5 yaşındaki kızım ölse onu bir daha göremeyecek miyim? Deizme göre ahiret diye bir şey yok. Cennet cehennem yok. Kızım yok olup gitti. İnsan dışındaki diğer canlılar gibi, hayvanlar gibi, bitkiler gibi yok oldu. Tanrı onu benden aldı ve bir daha onu göremeyeceğim. O halde bu Tanrı bana zulmediyor. Aklımın vardığı sonuç bu. Peki İslam'a göre nasıl? Allah onu sonsuza değin hayallerime bile sığmayacak güzellikte bir yere, cennete aldı. Ona isyan etmezsem hep birlikte orada olacağımızı bana vaat ediyor. Ben dünyanın en zengin insanı bile olsam ona dünyada yaşatamayacağım güzellikleri Allah kızıma cennette yaşatıyor. Kızım yok olmadı. Sonunda yok olacağı kesin bir yer olan dünyada biyolojik bedenini kaybetti. Daha gelişkin, gerçek ve sonsuz bir hayata başladı. İslam'a göre ölüm bir varlığın ölmesiyle hayatının son bulması değildir. Ceset ayrı, ölen kişi ayrıdır. Ölümle kişi cesetten ayrılmış ve çoktan başka bir mekanda yer tutmuştur. İnsan sadece biyolojik bedenini kaybederek hakiki bedenine ulaşır. Ölüm güzeldir çünkü insanı ölümsüzlüğe ulaştırmaktadır. İslam'ın bu vaadine inanmak zor mu geldi? Aklımıza yatmıyor mu? Mantığımıza sığmıyor mu?
Bu konuşmayı anne karnındaki ikizler yapabilseydi, birinin doğduğu gün geride kalan ve henüz dünyaya gözlerini açmamış olan bebek, kardeşinin birileri tarafından öldürüldüğünü ve zulme uğradığını zannedebilirdi. Tıpkı bu ikiz bebeklerin durumu gibi insanların dünyadaki son anları aslında ahiret hayatına geçişin ilk adımlarıdır. Biz Müslümanlara göre deistlerin tanrısı çok adaletsiz. Bu dünyada uğradığım haksızlıklar var. Maddi ve manevi kayıplarım var. Benim hakkımı kim arayacak? Deizme göre ahiret diye bir şey yok. Cennet, cehennem yok. İnsanlar Allah'a hesap vermeyecekler. Öldüğüm an yok olup gideceğim ve bana zulmeden insanlar bunun hesabını vermeyecekler. O halde bu Tanrı bana zulmediyor. Dünyadaki hukuki sistemler meselelerimi çözebilir mi? Bir cani ailemden 5 kişiyi öldürse yeme, içme, barınma masrafları karşılanıp ömür boyu hapishanede bedava yaşıyor. Varsayalım ki idam edildi. Kendisi bir kişi iken hayatına son verdiği 5 kişi var. Yine adalet sağlanmadı. İslam'a göre din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin hiçbir canlının hakkı yenemez. Dünyadaki yaptırımlar caydırıcı ve kısas üzere olduğu gibi ahirette de her fiilin hesabını Allah soracaktır. İslam'a uygun yaşam tarzını benimseyenler, Allah ve kul haklarına riayet edenler sonsuz bir mükafatla cennette yaşayacaklardır. Allah ve kul hakkını ihlal edenler yine Allah'ın henüz dünyadayken bildirdiği süre ve mahiyetteki cezaları cehennemde çekecekler, sonra imanlarının karşılığı olarak cennete alınacaklardır. Müslümanlara göre deistlerin tanrısı çok hikmetsiz. Hayvanlar dünyaya gelir gelmez içgüdüsel olarak ne yapacaklarını biliyorlar. Tanrı, hayvanlara hayatta kalabilmeleri ve yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için gerekli yaşam bilgeliğini ilham ediyor. Dünyaya geldikleri andan itibaren her hayvan yeterli donanımla yaşam sürüyor. Aynı Tanrı tamamen savunmasız, ilgiye ve bakıma muhtaç insanı yaratıyor. Hayvanlara bahşettiği olağanüstü yaşam bilgeliğini insana ilham etmiyor. Dünyada nasıl yaşarsa mutlu olacağına dair herhangi bir rol model göndermiyor. İnsan, Tanrı ile iletişime geçmek istediğinde, ona derdini açmak ya da teşekkür etmek istediğinde böyle bir şansı yok. Çünkü Tanrı bir rehber ya da insana özel bir doküman, kitap göndermemiş. Ne için yaratıldığını bile bilmeyen insan, hayvanlar gibi yok olup gideceği günü bekleyerek yaşıyor. İslam'a göre durum nasıl? İnsan yaratılmış varlıkların en değerlisi. Allah insanı o kadar önemsiyor ki, yarattığı sonsuz canlı türüne lütfetmediği iki özelliği insana vermiş. Akıl ve irade. Bu ikisini kullanarak onunla iletişime geçmemizi, onu tercih etmemizi bekliyor ve buna her şeyden fazla değer veriyor. Bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu belirtiyor. Dünya ve ahirette fabrika ayarlarımıza uygun yaşam sürebilmemiz için İnsanlık tarihi boyunca sürekli rehberler göndermiş. Yol haritalarımızı da hiç eksik etmemiş. Yaşam yolculuğunda kaybolmamamız için gerekli kuralları belirlemiş. Onunla iletişime geçmemiz için her gün yaptığımız ritüeller var. Yaratan ve yaratılan arasında kurulan samimi, özel ve sürekliliği olan ilişkiler bunlar. Deistlerin tanrısının merhametsiz, adaletsiz ve hikmetsiz nitelikleri olduğunu belirttik. Bir varlığı tanrı olarak kabul edebilmek için aklımızdaki her yönüyle mükemmel ve iyiyi kendi zatında barındırması gerekir. Deizmi kabul etmek, akıl, mantık ve iradeyi reddetmek demektir. İslam düşmanlığının simgesi haline gelmiş Ebu Cehil, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam hak dini getirdiğini, hakikati söylediğini biliyordu. Bu konuda şüphesi yoktu. Fakat İslam'ın getirdiği ilkeler onun menfaatleriyle çeliştiği için İslam'ı kabul etmedi. Tüm insanlığın faydası yerine bireysel menfaatlerini korumayı seçti. Servetinin azalmaması, makamını koruma, lüks hayatı koruma, rahat günah işleme gibi bir dizi faaliyeti devam ettirmek istedi. İslam, haksız kazancı ve zulmü yasaklıyordu. Bu durum onun işine gelmedi. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam getirdiği sistemi elde ettiği dünyevi mülk ve hazları korumak için reddetti. Hayatın sadece dünyalık kısmını hesapladı. Büyük fotoğraftaki ufacık bir noktaya takılıp kaldı, sonu gelmeyecek güzellikleri kısacık dünyaya tercih etti. Sonsuz cenneti reddetti. Ne büyük kayıp. Peygamberimizle aleyhissalatü vesselam yüz yüze bakan, adı gibi onun peygamber olduğunu bilen Ebu Cehil'in iman etmediği bir dünyada sizi ikna etmeye çalışmıyoruz. Burada yaptığımız şey ikna etmek değil, akletmek. Biz tebliğ ettik, tercih sizin. Ya hak din İslam ya da şeytan ve nefsin fısıldadığı tüm karanlıklar. Hud suresi 118. ayette Allah şöyle buyuruyor. Rabbin dileseydi insanları aynı inanca bağlı tek bir ümmet yapardı. Fakat Rabbinin merhamet ettikleri hariç onlar farklı inançları benimsemeye devam edeceklerdir. Rabbimiz bizlere merhamet etsin.